Bir yandan yurtlarından şiddetle kovulan, ibadetleri engellenen, çocuk, kadın demeden öldürülen bir halk ve onlara bu zulmü yapan bir terör devleti. Öte yanda ise gözünü görmemek, kulağını duymamak için kapatıp sırtını Filistin'e çeviren sözde medeni bir dünya var. Gazeteci yazar Sayın Turan Kışlakçı ile Filistin'de Kadir Gecesi zirve yapan bu zulmü ve dünyanın bu lal olmuşluğunu konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Kudüs'te Ramazan ayında, üstelik de Kadir Gecesi'nde Mescid-i Aksa'da sahnelenmeye başlayan ve dozu her geçen gün daha da artan İsrail şiddeti Gazze'ye kadar uzandı. Peki bu olayların çıkış noktası ne? Yani Yahudi takvimine göre dünyanın yaratılışının 5782. yılı kutlanıyor. Kudüs'ün işgal edilişinin yıl dönümünü kutlamak için harekete geçen 35 gündür toplantılar yapan aşırı sağcı parlamenterler, siyasiler, hahamlar, tanınmış bazı isimlerin tek amacı Mescid-i Aksa'yı yıkıp 3. Tapınağı inşa etmek mi? Bu topluluğun 3000 kişilik polis koruması eşliğinde statükoyu değiştirme güçleri var mı?
Evet, öncelikle şöyle diyeyim. Bütün Müslüman dünyanın yarın öbür gün başlayacak Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu Ramazan Bayramı hakikaten bizim için iyi geçmedi, İslam dünyası için ve dünya için de diyebilirim bunu. Çünkü Kudüs Darüsselam, Selam şehri olarak bilinen, barış şehri olarak bilinen bir yer ve Yeruşalim aynı manadan İbranice bir kavram, barış şehri demek. Bu tarih boyunca böyledir. Eğer siz Kudüs'te barışı sağlarsanız dünyada barış var demektir. Eğer Kudüs'te barış yoksa dünyada da barış yok demektir. Bugün dünyada barış olmayışın en büyük sebebi Kudüs'te bir türlü huzurun ve barışın yakalanmaması diyebiliriz. Ve barış olması isteniyorsa Kudüs'te huzurun olması gerekiyor. Bütün dünya bunu çok iyi bilmesi gerekiyor. Çünkü Kudüs'te barış olmazsa Japonya'da da olmaz, Latin Amerika'da da olmaz, Avrupa'da da olmaz, Afrika'da da olmaz, Asya'da da olmaz. Dünyanın hiçbir yeri yerinde olmaz. Bu Romalıların bir deyişi, bu Perslerin bir deyişi, bu Yahudilerin, Hristiyanların, bütün kadim din ve medeniyetlerin hepsinin ortak deyişi. Kudüs bundan dolayı çok önemli. Çünkü Darüsselam denmesiniz, eğer dünyada barış istiyorsanız Kudüs'e bakın. Orada barış varsa dünyada barış vardır. Orada huzur varsa dünyada huzur vardır. Orada sıkıntı varsa bütün dünyada sıkıntı var. İşte geçen yüzyılın emperyalistleri bu coğrafyada kendi o emperyalist işgallerini temkin edebilebilmek için Siyonizmi getirip İslam dünyasının Orta Doğu'nun gölgesine koydular. Yani bunu Siyonistler bu kadar rahat buraya gelip bir devlet kurması yok, işte İsrailler geldi bunu yap. Hayır, onlar değil. Bütün o dönemin süper güçleri destek oldu. Fransa destek oldu, İngiltere destek oldu, Almanya onları tehcir ettirerek, kovdurarak, çünkü birçoğu gelmek istemiyordu bu coğrafyaya. Zorla onları katlettik diyerek böyle bir, evet katlettiler. Fakat büyük bir kısmını da buraya gönderdiler.
Evet.
Hitler'in öldürmeye çalıştıkları gemilerle buraya gönderdiler. Ve gelinen nokta, bu coğrafyada huzur olsun istemiyorlar, barış olsun istemiyorlar. Ki Yahudilere tarihlerine baktığımızda hep sahip çıkanlar Müslümanlar oldu. Fakat bugün Siyonistlerin, Yahudilerin gelip mücadele ettikleri Müslümanlar. Yani bu Yahudiler açısından da utanç verici bir şey. Her Ramazan ayı maalesef bir gündem bulup İsrail saldırıyor Filistinlere.
Evet.
Bir şeyi bahane edip geliyor. Fakat son günlerde iki konudan dolayıydı. Bir, Şeyh Cerrah Mahallesi'ndeki olaydan, o Şeyh Cerrah Mahallesi olayına, mahallesinin ele geçirme, oraya yerleşim birimi denilen işgal birimleri kurmak için yaptıkları bir yer. Bir şey. Bir de ikincisi 10 Mayıs'ta olan, işte sizin de az önce ifade ettiğiniz Kudüs'ün işgalinin yıl dönümünü, 1967 işgalinin yıl dönümünü kutlamak için İbrani takvime göre kutlanışını yapmak için yaptıkları şey. Bir Mescid-i Aksa'ya toplu ibadet için giriş için yaptıkları bir girişimde hemen her yıl yapıyorlar bunu zaten.
Hı.
Her yılda bu olay vuku bulur, meydana gelir zaten. Bu İbrani takvime göre Kudüs'ü, o Kudüs günü dedikleri kendi işgal günlerini kutlamak için yaptıkları bir şey.
Evet. Evet.
Şeyh Cerrah Mahallesi olayı da şöyle vuku buldu. Şimdi 1959'da Filistin muhtelif bölgelerinden sürgün edilen Filistinliler Kudüs'e yakın mahalle. Çünkü Kudüs'te, Doğu Kudüs'te 16 tane mahalle var.
Hı hı.
Bu mahallelerden en önemlisi Şeyh Cerrah Mahallesi. Şeyh Cerrah Mahallesi büyük bir mahalle ve ismini de Selahaddin Eyyubi'nin doktorlarından birisinden alıyor.
Evet.
Selahaddin Eyyubi'nin doktoru Şeyh Cerrah, Hüsamettin bin Cerrah'tan alıyor bu ismi.
Evet.
Ve o mahallede onun kabri olduğu için bu ismi adı almıştır o mahalle. Ve sürgün edilen, işte Yafa'dan, başka bölgelerden sürgün edilen Filistinler Kudüs'ün bu mahallesine yerleştirildi. 30 aile, 30 aile. Ve bugün Yahudi dernekleri buralar bizimdir diyor.
Hı hı.
Tarihi bir vesikaları yok, belgeleri yok, uyduruk bir belge. 1876-1880'de Yusuf bir Harahim diye birisini o Osmanlı döneminde işte Avrupa'daki zulümden kaçıp Kudüs'e geliyor. Orada Filistinli bir aile buna sahip çıkıyor, kiralık bir ev veriyor ve belli bir dönem orada yaşıyor. Onlar da diyor ki hayır, Yusuf bin Harahim bunu satın aldı. Hayır, o dönem Osmanlı'nın toprakları da o. Bizde olan bütün vesikalara göresi orası El-Hicazi ailesinindir. El-Hicazi ailesinin de Yusuf bin Harahim'e orayı kiralık verdi. Satmadığı belgelerle ortada. Başka hiçbir dayanıkları yok maalesef. Ta 1970'lerden beri, 67'de işgalden sonra 71'den beri Şeyh Cerrah Mahallesi'ne Yahudileri yerleştirmek için uğraşıyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü hedef şu, İsrail devletinin bu hedefi yerleşim birimlerini bahane ediyor. Asıl hedefi her mahalleye tıpkı Batı Şeria'da yaptığı Batı Yaka, evet, Batı Şeria'da yaptığı gibi her mahallenin ortasına Yahudi yerleşim birimi dedikleri o işgal birimlerini kurmak.
Hı hı.
Yahudilerle Müslüman o radikal dedikleri, aslında hepsi radikal zaten. Netanyahu, İsrail Devlet Başkanı en büyük radikallerden biri. En büyük <laughs> terörün müdafilerinden birisi.
Evet.
Terörü bir devlet unsuru olarak kullanmak isteyen, bunun kitabını yazmış birisi kendisi. O anlamda baktığımızda.
Evet.
Ve bundan dolayı
Netanyahu'nun yanında desteklerini merak ediyoruz. Şimdi ABD Başkanı Biden 2010 yılında İsrail'in Doğu Kudüs'te aşırı dinci Yahudiler için 1600 yeni konut inşa etme kararını kınamıştı. Seçildikten sonra uzun süre İsrail yönetimiyle görüşmemesi Filistin için umut olarak lanse edilmişti. Sizce İsrail bugünkü saldırganlığı ABD'yi arkasında hissetmese yapabilir miydi?
elbette ki Amerika hissetmese bunu yapabilir miydi? Amerika, bak dünkü Amerikan Dışişleri Bakanlığı yetkililerin açıklamalarına bakıyorum. Şunu diyor. Kınıyor musunuz İsrail'in yaptıklarına? Cevap yok. İkinci bir soru daha geliyor. Kınıyor musunuz diyor. Evet, Gazze'den atılan füzeleri kınıyoruz diyor. Açıklama bu.
Hı.
Ya Gazze'den niye füze atılıyor? Çünkü siz Gazze'ye her gün tacizde bulunuyor İsrail. Kudüs'e her gün tacizde bulunuyor.
Hı hı.
Ve birçok Filistinli yaralanıyor. Onlar da Kudüs'ün bir parçası Gazze'de ve Filistinlere destek olmak için böyle bir girişimde bulunuyor. Sen kalkıyorsun Gazze'yi eleştiriyorsun. Ki şu andaki Biden yönetiminin içinde de birçok Siyonist var maalesef. Yani İsrail'in desteklediği, hatta İsrail'i bizzat destekleyen 6-7 bakanı Siyonist ve Netanyahu'nun çok yakın arkadaşları bunlar.
Hı hı.
Biden yönetimi içinde. Evet, bir sessizliği, çünkü bir haksızlık var, bir sessizlik var bundan dolayı ama Amerika eğer sessiz olmasaydı İsrail yönetimi bu kadar rahatlıkla hareket etmezdi. Ya düşünün, Hristiyanlar bile, Filistin Hristiyanları bile bu gösteriye katılıyor. Onlar da bu gösterinin bir parçası, fakat Avrupa buna destek olmuyor.
Hı. Hı.
Hani nerede Hristiyan diyorsun? Çünkü bu onları da ilgilendiren bir şey olması gerekiyor.
Evet.
Onların da harekete geçmesi gerekiyor. Burada ciddi bir sorun var. Ya Avrupa burada İsrail karşısında sessiz, bir sıkıntı var.
Hı.
Nedir onu araştırıp bulmak lazım diyebilirim.
Evet, dünyanın sessizliğini biraz daha konuşacağız ama şimdi İsrail'in cüretkarlığının sebeplerinden biri Suriye, Irak, Libya'daki iç karışıklık, İran, Mısır, Suudi Arabistan arasındaki güvensizliğin de etkisi var mı sizce?
Elbette ki bunda onların sessiz kalışının, daha doğrusu diyebiliriz. Çünkü son yıllarda bu kadar sessiz olmamışlar. Daha önce de İsrail evet saldırıyordu. Fakat İslam dünyası en azından bir tepki koyabiliyordu. İslam Konferans Örgütü, Arap Birliği hemen toplanabiliyordu. Fakat olay 2 hafta geçti üzerinden Arap Birliği ancak toplanabildi. İslam Konferansı Örgütü ancak bir bildiri yayınladı. Diğer şu anda İsrail ilişkiyi geliştirmek isteyen Arap ülkeleri, hele Birleşik Arap Emirlikleri'nin açıklamaları hakikaten utanç vericiydi. Burada Ürdün bu sorunu çözsün, fazla büyütmeyelim bu olayı, bu kadar deyip kapattılar.
Peki yani Kadir Gecesi Mescid-i Aksa'ya giren İsrail polisi Kubbetüs Sahra'nın çatısına çıkıp gövde gösterisi yaparken sizce belirttiğiniz gibi İslam ülkelerinin sessizliği nedendi? Yani bu normal mi sizce? Bu sessizlik.
Bu normal değil elbette. Bakın size bir örnek vereyim. Bana bir ülkeden, yine bir Arap ülkesinden tanıdığım biri bir ülkenin Dışişleri Bakanlığı'nda çalışıyor. Bana şunu dedi. Amerikan Büyükelçisi bizi aradı. Aman siz sakın camilerde ve devlet liderleriniz açıklamalarına fazla Kudüs üzerine değinmesin. Fazla bu işi büyütmeyelim lütfen. Bırakın orada çözülür bu diye. <laughs> Ben dedim peki sizin Dışişleri Bakanlığı şöyle değil mi? Sen kim oluyorsun ya Sayın Büyükelçi? Bana böyle bir beyanda bulun. Senin görevin İsrail'i durdurmak. Orada bir zulüm var, bir katliam var, Müslüman mabetine bir taciz var. Senin bunu durdurmak derken siz oturup sustunuz mu? Evet dedi, maalesef bizimkiler cevap vermedi. Yani bu en basit örneği. Sebebini de çok bariz bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet. Şimdi burada Türkiye'ye düşen büyük bir rol var. Aslında büyük bir beklenti de var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuveyt Emir Şeyhi Nevvaf El Ahmet El Cabir Es Sabah ve Ürdün Kralı 2. Abdullah ile görüştü. Ve İsrail saldırılarının muhatabı Müslümanlardır dedi. Bütün Müslümanlardır dedi. Filistin'e destek olmak için de Ürdün ve Kuveyt'i birlikte çalışmaya davet etti. Sizce Erdoğan ne planlıyor ve bu dirilişin Türkiye'den olmasının önünde en büyük engel ne?
Türkiye'nin önünde bir engel yok. Fakat bazı Arap ülkeleri Türkiye'yi bu konuda İslam dünyasının hani bu sorunların çözme girişimlerini engellemek için çaba sarf ettiklerini bizzat biliyorum ve gördüm de bunu. Onların Türkiye'nin Filistin'e destek çıkmasını kendi çabalarının önünde bir engel olarak görüyorlar. Ve hatta kendilerinin İsrail ilişkilerinin önünde bir engel olarak görüyorlar bunu. Fakat Türkiye başından beri bu coğrafyada geçmişten beri, çünkü hala bile oranın tapuları konuşuluyorsa Türkiye gündeme geliyor. Hala oradaki farklı konular, siyasi konular gündeme geliyorsa Türkiye burada gündemde olmalı. Evet, Mescid-i Aksa'nın statüsü bugün Ürdün tarafından tevdi edilmiş durumda geçmişteki bazı ilişkilerden dolayı. Fakat onun da bence, ben hatta bugünkü bir yazımda şunu ifade ettim, Arapça yazdığım bir yazıda. Artık Ürdün de bunu yürütemiyor.
Bence bunu Türkiye'ye versin ve kendisi de bu dertten kurtulsun. Çünkü ana sebeplerden bir tanesi buydu. Şeyh Cerrah Mahallesi'nin 1959'da verilmesi gereken tapular 29 Nisan'da verildi. Daha 2-3 hafta önce verildi İsrail tarafından. Yani 50 yıl önce bu tapular verilmiş olsaydı Filistinlere bugün bu kadar büyük bir sorun olmayacaktı belki Şeyh Cerrah Mahallesi'nde.
Hı.
Fakat İsrail bu tapuları Ürdün bunu uzata uzata bugüne bıraktı. 2 Mayıs'ta da İsrail Mahkemesi hayır o tapular geçersizdir dedi. Burası Yahudi toprağıdır dedi ve Siyonist o yerleşim birimi insanlar, o işgalcileri oraya gönderdi. Burada yer yapacağız. Ve girdiler bir iftar vakti Filistin'in evlerini işgal etmeye başladı. Hatta görüntüler de çıktı dikkat ederseniz. İşte diyor ki ben almasam başka bir Siyonist gelip alacak burayı. Bırakın bana, bu ev benim. Ya iftar vakti iftar yapıyor aile. Geliyorsun eve konuyorsun, burası benimdir diyorsun.
Evet.
Yani çok basit bunu çok yani dünyanın gözünün içine baka baka yapıyor bunu. Ya bunlar. Ve dünya artık buna ciddi bir ses vermesi gerekiyordu.
Evet. Evet.
Türkiye'den yükselen bu ses çok önemli. İslam dünyasında da ciddi tepkiler oldu. Ama Türkiye'nin burada Cumhurbaşkanımızın, bakanlarımızın ortaya koyduğu tavır çok çok önemliydi. Tepki çok önemliydi. Ve bu etkisini de gösterdi sahada. Bu çok önemli. Filistinler zaten bunu çok iyi hissediyorlar, biliyorlar. Bu anlamda Türkiye'nin ortaya koyduğu bu tavır bence devam etmeli, sürdürülmeli. Çünkü şu anda bunu yürütebilecek, sürdürebilecek tek ülke Türkiye.
Evet. Nasıl bir politika izlemeli? Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tavrını önemli gördüğünü söylediniz. Hatta aktivistlerin çağrılarına baktığımızda Kudüs'ün Fatihi Selahattin Eyyubi konumunda görülüyor ve beklentiler o düzeyde. Nasıl bir yol izlemeli Türkiye? Yani savaş mı? Nasıl bir yol izlemeli?
Şimdi şöyle diyeyim. Son Filistin işgal edildiği günden beri şunu diyebilirim. 100 yıl sonra ilk kez bu kadar yüksek sesle bir dünya lideri Filistin konusunda tepkisini ortaya koyuyor. Hem Birleşmiş Milletler'de bunu çok yüksek dille dile getiriyor. Hem bütün dünyanın gözü önünde müteveffa Siyonist liderlerden Şimon Peres'in önünde bütün yanında siz katilsiniz diyebiliyor, one minute diyebiliyor. İsrail'in katliamlarına tepki verebiliyor ve bugün hala bizim alt düzeyde devam ediyor ilişkilerimiz. Bunu koyabilen bir liderden bahsediyoruz. Bu elbette ki hem Filistinler için hem Orta Doğu hem dünya için çok önemli. Dedik ya, dünya barışının ana merkezi orası ve bu barışa su taşıyan tek kişi şu anda lider olarak diye baktığımızda Türkiye. Daha sonra Katar, birkaç ülke de geliyor. Fakat burada önemli olan Türkiye. Bu çok önemli.
Evet.
Türkiye'nin bundan sonra yapması gereken şey şu. Bir, Birleşmiş Milletler tıpkı muhtelif sorunların olduğu bölgelere nasıl bir askeri güç gönderiyorsa Artık buraya da bir askeri güç göndermeli.
Evet, yani 1997'de Türkiye'nin aralarında olduğu bazı ülkeler El Halil'e barışın gözlenmesi için evet asker gönderme kararı almışlardı.
Bunu
Şimdi de Mehmetçik Kudüs'e sloganları atılırken Türkiye benzer bir hamleyi bugün de yapabilir mi diye soracaktım.
evet bence yapabilir.
Kimler de yapabilir diye.
Birincisi Birleşmiş Milletler'le bunu yapar. Birleşmiş Milletler'le bunu yapamazsa İslam Konferansı Örgütü çatısı altında bütün Müslüman ülkeleri bir araya toplar. Gelin ey Müslümanlar, biz bir güvenlik birimi, barış birimi kuracağız ve bunu Kudüs'e göndereceğiz. Bunu Filistin'in bütün topraklarına göndereceğiz. Filistin'in haklarını koruyacağız. Bunun için ya her ordu belli bir birim gönderecek veyahut da gönüllü askeri birimler oluşturacak, iyi maaşlarla bu insanlar oraya gönderilecek. Bu yapılabilir. İslam dünyasında da milyonlarca genç buna kendini yazar, buna kendini feda edebilir. Bunu bence oturup gündeme getirmesi gerekiyor. Birincisi bu.
Hı hı.
İkincisi siyasi olarak artık Filistin'in ne kadar haklı olduğunu dünyaya aktarmak lazım. Bugün Sayın Bakanımızın Varank'ın mesela New York Times'ın bir haberine verdiği tepki, dün Reuters'ın yaptığı açıklama utanç vericiydi. Düşün, arabalarla bir Yahudi iki Filistinliyi eziyor.
Evet.
Daha sonra Filistinliler geliyor bu arabayla Filistinlileri ezen bu adamı tartaklarken İsrail askerleri geliyor, o Yahudi'yi kurtarıyor. Reuters haberi şöyle veriyor. İşte Filistinler bir sivil Yahudi'yi tartakladı, dövdüler. Arbede yaşandı. Ya kardeşim, bu adam iki kişiyi ezdi az önce. Bütün dünyanın gözü önünde gerçekleşti bu. Videoları var. Bütün dört bir yandan çekilmiş görüntüleri var. Buna rağmen Reuters, o büyük, hala düşünün İngilizler Balfour Deklarasyonu'nun devamını devam ettiriyorlar. Burada İngiltere'ye de tepki göstermek lazım. Reuters'a bu yalan haberleri yapan dünya haber ajanslarına da tepki vermek lazım. Ve İslam dünyasının artık bunu görmesi lazım. Çok yeri geldi iyi haber yapan bu haber ajansları yeri geldiğinde İslam dünyası aleyhine nasıl haberler yaptıklarını artık görüyor. Türkiye'ye yönelik manipüle haberlerini, Filistin'e yönelik manipüle haberlerini artık görmek lazım. Bu büyük büyük haber ajansı, BBC'nin, Reuters'ın ve bu haber ajanslarının, bu çok önemli.
Evet.
Onun için Filistin'e yönelik uluslararası bir haber ajansının kurulması gerekiyor. Bütün İslam dünyası, bütün dünyanın haber alabileceği bir haber ajansı, Filistin Haber Ajansı kurulması gerekiyor. Üçüncüsü, yine önemli şeylerden bir tane, Filistinli grupları tek çatı altında toplayabilecek. Çünkü Filistinler darmadağınık, artık bir liderlikleri yok. Mahmud Abbas sembolik olarak duruyor. Fazla bir artık destekçisi yok. Burada bir seçim nasıl bir şey yapılacaksa Türkiye, Katar, Pakistan, birçok ülke, Suudi Arabistan, Endonezya, Tunus, Fas bir araya gelip artık ortak bir Filistinlerin ortak bir devlet kurması için çaba sarf etme. Bu da çok önemli.
Evet, gerçekten çok önemli tespitler. Şimdi Filistinlilerin haklılığını ortaya koymak lazım dediniz ama bir yandan da İsrail'in ne kadar ırkçı bir devlet olduğunun uyanışını sağlamak lazım belki. Çünkü dünya bu uyanışa karşı bir kapalılık halinde. Yani İngiliz rock grubu Pink Floyd'un solisti Roger Waters, İsrail'i her koşulda destekliyorum diyen Biden'a insanların evlerinden soykırım gibi çıkarılmalarına destek oluyorsunuz sözleriyle tepki göstermişti geçen ay. Waters İsrail için apartheid devlet nitelemesinde bulunmuştu. Dünya bu ırkçı devlete karşı ne zaman uyanacak?
Ya ilk sıkıntı sorunlardan bir tanesi bu. 1979'a kadar Birleşmiş Milletler dahi kendi raporlarında İsrail'i apartheid devleti, bir ırkçı devlet olarak tanımlıyordu, Siyonist devleti. Fakat 1979 ve 85 arası İsrail büyük oyunlar yaparak Birleşmiş Milletler'de o ibareyi çıkardı. Bizim bugün o ibareyi yeniden Birleşmiş Milletler raporlarına sokmamız lazım. Bu da Müslüman ülkelere düşen bir görev. İsrail ırkçı bir devlettir. Birleşmiş bütün dünya bunu kabul ediyor zaten.
Hı hı.
Yaptığı bu zulüm, bu baskı, bütün dünya, Siyonizm zaten bir ırkçı hareket.
Hı hı.
Bütün dünyaya karşı, sadece Filistinleri değil, bütün dünyayı tehdit eden tehlikeli bir düşünce yapısı Siyonizm. Bir faşizm, bir ırkçı, aynı zamanda insanları, insanlığı tehdit eden, katliamı savunan, kendisi insanlığı yok etmeyi savunan, bütün insanları çerçöp olarak gören bir düşünce yapısı. Ve Birleşmiş Milletler zaten bunu ırkçı düşünce olarak kabul etmişti. Vardı bu. Raporlarında da geçiyordu. Fakat çıkardılar bunu İsrail'in oyunları. Birçok devlete İsrail baskı yaparak bunu çıkarttı. Ve bugün o ibarenin yeniden uluslararası literatüre tevdi edilmesi lazım. Nasıl işgalci İsrail deniyorsa bugün Doğu Kudüs, İsrail bir işgal devletidir. Birleşmiş Milletler de bunu söylüyor. Bizim devletimiz de bunu böyle görüyor. O zaman bu işgal devletinin aynı zamanda ırkçı ve faşist olduğunu da dünyaya anlatmamız gerekiyor.
Evet. Şimdi burada bir
Bu aydınlara ve entelektüellere düşen bir görev aynı zamanda.
Evet. Şimdi burada bir riyakarlık var ama riyakarlığı da açacağım. Bunun arkasında nasıl gerekçeler var? Duygusal gerekçeler var mı diye soracağım. Şimdi Batı basını Gazze'yi bombalayan İsrail'i değil de kendilerini korumak için sınırın ötesine bile ulaşmayan füzeleri ateşledi diye Gazze'lileri söylediğiniz gibi suçlu göstermeye çalışıyor. Şimdi bu riyakarlığın, bu ikiyüzlülüğün perde arkasında insanlık olmadığına göre yani hangi duygusal gerekçeler var?
Şimdi burada asıl şey şu, Siyonistler de Yahudiler de İsrail devleti de şunu çok iyi biliyor. Siz Gazze'yi düşünün, Filistin'in %80-90'ını işgal etmişsiniz.
Hı hı.
Bütün Filistin topraklarının %3'ünü oluşturuyor Gazze. %2,5-3'ünü oluşturuyor Gazze. Küçücük bir kara parçası.
Denizden, havadan ve karadan kuşatıyorsun. Adamlara ilaç gitmesine izin vermiyorsun. Gıda gitmesine izin vermiyorsun. En tabii hakkı, insani hakkı bu. Dünya tarihinde yani bugün eşi benzeri olmayan bir şey şu anda diyebilirim. Ne bunu Romalılar yaptı, ne Persler yaptı. Persler bile hani bu kadar Siyonistlerin oturup eleştirdiği Persler hani Nebukadnezar'ın oturup onları hani o işgal bizi öldürdü, bizi biçti diyorlar. Fakat sizin yaptığınız Nebukadnezar'ın yaptığının bir benzerin aynısı. Sizin yaptığınızın bu şu anda Gazze'ye uygulanan şey Hitler'in yaptığının aynısı. Yani sizler de bir Hitler çocuğusunuz. Sizler de Nebukadnezar çocuğusunuz ey Yahudiler. Yani Gazze'ye şu anda uygulanan şey, çünkü orada yaşayan 1 milyona yakın insan var. İlaç gitmesine izin vermiyorsun. Gıda gitmesine izin vermiyorsun. Yaptıkları bir şey yok. Kendi topraklarında yaşıyorlar. Daha orada Siyonistler, Yahudiler yokken milyonlarca yıldır bunlar, binlerce yıldır bunlar orada Filistinler, Gazze'liler orada. Sen geliyorsun onları kuşatma altına alıyorsun. Orayı işgal ve her gün de tacizde bulunuyorsun. Fakat o bir avuç insan korkusuz, dünyanın en süper güçlerinin arkasında olduğu bir devlete karşı meydan okuyorlar. Bu işte dünyanın şaşırdığı nokta burası. Bir avuç aç insan bütün bunlara rağmen İsrail'in o bütün gelişmiş nükleer silahlarına, uçaklarına, helikopterlerine, bütün o savaş gemilerine rağmen bir <laughs> yaptıkları o basit füzelerle meydan okuyor. Şimdi niye o füzeler atılıyor diyorlar. O füzelerini siz Gazze'de yaşayın. Ben Gazze'ye 4 kez gittim. Günlük tacizlere uğruyor Filistinler. Sağdan, sınırım ya denizden ya karadan ya havadan. İster istemez buna tepki vermek zorunda kalıyor Gazze'liler. Ve bunu füzelerle yapıyor. Fakat dünya medyasına o füzelerin uçuşu haber yapılıyor ilk başta. Çünkü dünya haber ajansları onların yönettiği, Siyonistler yönetiyor. Bakın Reuters haber ajansı direkt olayı nasıl verdiğini az önce anlattı.
Evet.
Benzeri bir şey. Diğer haber ajansları ve böyle Filistinler füze attı ve İsrail, hayır öyle bir şey yok. Şu anda Filistinler, Gazze'liler ne yapsa yeridir. Çünkü 10 yılı aştı. Bir ambargo var. Nefes alamayan bir halk var, bir toplum var. Bunu görmek lazım. Gazze halkı tabii bir ortamda yaşamıyor. Bir fanusun içine hapsedilmiş durumda. Nefessiz bırakılmış durumda. Nefes alamıyor. İlaç alamıyor. Her gün ilaçsızlıktan çocuklar ölüyor.
Evet.
Bunu dünya niye görmüyor?
Evet, bunu dünya niye görmüyor? Yani esas soru bu. Başında da bunu söylediniz. Bu
Ama burada sorumlular Hülya Hanım, burada sorumlular Müslümanlar. Yani burada dünya evet sorumlu ama asıl Müslümanlar. Çünkü Olaylar olduğu zaman Müslümanlar, Gazze, Filistinlerle ilgili bir girişimde bulunuyoruz. Olaylar olmadıktan sonra fazla kimsenin gündemine gelmiyor. Halbuki orada aç, sefil bırakılan, ambargo altında tutulan, kuşatma altında tutulan, tarihte eşi benzeri olmayan, bakın ne Romalılar yaptı, ne Hitler yaptı, ne Persler yaptı. Kadim büyük, ne Firavun bile yapmadı bunu. Firavun. Yani şu anda İsrail'in yaptığı Firavunluktan daha beter bir şey. Ya bugün İsrail, Netanyahu çağımızın en büyük Firavunu, en büyük Nebukadnezar'ı, en büyük Hitler'i. Bunu görmek lazım. Yani illa ki geçmişle bağlantısını kurmak istiyorsan böyle kur. O zaman anlarsın olayın nasıl vahim olduğunu.
Evet. Yani engelleyemiyorsanız sesinizi duyurun, seslerini duyurun.
Müslümanların, Filistinlerin sesi olması gerekiyor.
Evet.
Biz Türkiye olarak bunu yapmalıyız.
Evet.
Bütün dünya Filistinlerin sesi olmalıyız.
Evet.
Medyamızla, ajanslarımızla, televizyonlarımızla dünyaya duyurabilmeliyiz orada yaşanan gelişmeleri. Bunu yapıyoruz. Yani sağ olsun TRT ve Anadolu Ajansı çok güzel işler yaptı.
Evet.
Bunu dünyaya duyurulmasına, birçok yere yayılmasında önemli rol oynadı hakikaten. Özellikle Anadolu Ajansı'nın Kudüs'teki muhabirlerini ve TRT muhabirlerini tebrik ediyorum da bu konuda.
Evet. Yani 1940'lardan bu yana Nazilerin yaptığı soykırımı kullanıp Filistinlilere ve Müslüman kimliği olanlara karşı gaddar ve hatta soykırıma kadar uzanan saldırganlığı karşısında inşallah artık dünyada güçlü bir ses verir.
Bu Filistin konusu bu olaydan sonra bitmesin, yeniden gündemde tutulsun ve artık bir çözüm bulsun. Bir, oraya artık bir askeri birliğin gönderilmesi lazım. Ya Birleşmiş Milletler gönderir bunu ya da İslam Konferansı Örgütü göndermeli bunu. Bununla ilgili çaba sarf edilmeli. Filistinli örgüt siyasi birliklerin özellikle tek çatı altında birleşmesi için çaba sarf edilmeli. Bu çok önemli ve merkez birçok İslam Konferansı Örgütü ve Filistin Parlamentosu Doğu Kudüs'e taşınmalı. Bunun için de çaba sarf edilmeli.